Herhalde arkadaşlar. Şimdi geçen hafta bir maç oynadık. O bizim için artık geçmişte kaldı. Geride kaldı. Gelecek bizim için sadece bir hayal. O yüzden sadece şu an var bizim için. Bir kulüp başkanım derdi ki bana, oğlum hayat bir gün, o da bugün. Şimdi bizim için de futbol bir gün, bir maç, o da bu maç arkadaşlar. Niye o da bu maç? Çünkü koca bir şehir bugün bizden kahramanlık bekliyor. Biz kendi ismimizin hakkını vereceğiz bugün. Kahramanmaraş şehrimizin hakkını vereceğiz. Sahada ben doksan dakika kahramanca mücadele eden bir takım görmek istiyorum. Futbolda kondisyon nedir dedikleri zaman kondisyon takımdaki arkadaşlıktır arkadaşlar. Herkes birbiri için. Ayaklarımız yorulacak, kalbimizle koşmaya devam edeceğiz. Bitmeyeceğiz, tükenmeyeceğiz. Buradan hep beraber sahayı başımız dik terk edeceğiz. Cesur oynayacağız, kazanmak için oynayacağız. Ne olursa olsun buradan hep beraber mutlu evlerimize döneceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ne olursa olsun. Bir maç. Belki bütün şehrin ümit meşalesini yakacak maç arkadaşlar. Tamam mı? Bizim herkesten çok bu maça ihtiyacımız var. Sadece bunun için de sahada doksan dakika elimizden gelenden fazlasını yapmamız gerekiyor. Çok mücadele etmemiz gerekiyor. Cesur oynamamız gerekiyor. Zaten takdir Allah'ın arkadaşlar. Tamam mı? Haydi.